Emekli Temmuz zammı ne kadar olacak? Milyonların gözü gelecek ayda. İşte emeklileri bekleyen müjdeler değerli izleyicilerimiz. %7.67 olarak tahmin edilen zam oranı SSK ve Bağkurların maaşında dikkat 551 liraya varan artış getirirken 1100 lirada ayrıca emekli ikramiyesi ödenecek değerli izleyicilerimiz. Emekliler için Temmuz hem zam hem ikramiye ayı olacak değerli izleyicilerimiz. SSK ve Bağkur emeklilerine ilk 6 aylık enflasyon oranında zam yapılacak. Memur emeklilerine ise %3 zam ve ilk 6 aylık enflasyonun %3'ü aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. Gözler 5 Temmuz'da. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketindeki TÜFE tahminine göre 6 aylık enflasyon yani emeklerin zam oranı şu an itibariyle %7.67 olarak öngörülüyor değerli izleyicilerimiz. Bu durumda SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirinde 551 liraya varan bir artış yaşanması söz konusu. En yüksek aylık 7184 liradan 7735 liraya çıkacak. Artış oranı 5 Temmuz tarihinde kesinleşmiş olacak. Zamlar aynı ay içinde emeklilerin eline geçecek. Memur emeklileri enflasyon verileri bekleneceğinden maaşını Temmuz'un başında zam yansıtılmadan alacak memur ve memur emeklileri, daha doğrusu memur emeklileri zam farkı ay içinde ayrıca fark olarak kendilerine ödenecek. Kurban Bayramı'nda 20-23 Temmuz'a bazı emeklilerin maaş ödeme dönemine denk geliyor. Bu nedenle emeklilere erken maaş ödemesi de söz konusu olabilecek değerli izleyicilerimiz. Eğer takvimde bir değişiklik yapılmazsa emeklilerin 1100 liralık ikramiyesi de 12 ila 19 Temmuz tarihleri arasında ödenecek. Tam kesin tarihi Çalışma Bakanlığı duyuracak. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hoşçakalın.